Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere göstereceğim şey internette bulduğunuz bir fotoğrafı nasıl bilgisayarınızda masaüstü yapabilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar ben mesela ne yapmak istiyorum masaüstüme? Ben kalp yapacağım. Görseller. Buradan arkadaşlar mesela herhangi birini seçmeniz gerekiyor. Ben zaten sonra yine eski şeyimi koyacağım. Mesela bu güzel arkadaşlar. Bunu üzerine sağ, pardon arkadaşlar. Bunun üzerine sağ tıklıyorsunuz. Sonra buradan resmi farklı kaydet diyorsunuz. Masaüstü işte herhangi bir dosya seçip kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında yapmanız gereken şey dosyada bunu açmak. Şurada arkadaşlar. Sonra bunun üzerine yine sağ tıklayarak duvar kağıdı olarak ayarla diyoruz. Ve hazır arkadaşlar. Bu şekilde duvar kağıdınızı ayarlayabiliyorsunuz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Yoruma da gelmesini istediğiniz videoları yazabilirsiniz.